Şimdi izleyeceğiniz görüntüler sıradan bir doğa olayı değil. Bu, insanlık tarihinin en heyecan verici anlarından biri. Bir uzay aracının parçası, dünya atmosferine geri dönerken NASA kameraları tarafından kaydedildi. Yerçekimiyle buluşan devasa hızlar havayla sürtünmeye başladığında gökyüzü bir anda alevlere dönüşür. Atmosferin üst katmanlarına giren bu parçalar adeta gökyüzünü ateş topuna çevirir. Işık saçan kıvılcımlar sadece güzel değil, aynı zamanda bilim için paha biçilemez bir veri kaynağıdır. Çünkü bu anlarda bir aracın dünyaya güvenle dönüp dönemeyeceği anlaşılır. NASA'nın paylaştığı bu görüntülerde uzaydan kopup gelen bir parçanın ateş içinde yanışını izliyorsunuz. Karanlık uzayın sessizliğinden atmosferin öfkeli ateşine geçişi dakikalar içinde gerçekleşiyor. Bu ateş 1600 dereceye kadar çıkabiliyor. Yani çeliği bile eritebilecek sıcaklık. Atmosfere giriş sırasında oluşan bu ateş kuşağına plazma kalkanı deniyor. Bu plazma aracın çevresinde parlayarak hem görüntüyü gizliyor hem de en dayanıklı malzemeleri bile sınava sokuyor. İşte bilim insanları bu görüntüler üzerinden aracın ısı kalkanlarını test ediyor, gelecekteki yolculuklar için dersler çıkarıyor. Aslında gökyüzünde gördüğümüz bir ateş topu sadece romantik bir manzara değil. Bu, uzay keşfinin en kritik dakikaları. İnsanlık Ay'a giderken de, Mars'a gitmeyi planlarken de aynı soruyla karşı karşıya. Dünyaya dönüş mümkün olacak mı? Ve bu görüntüler o sorunun cevabını ararken çekilen paha biçilemez bir kayıt. Yorumlarda buluşalım.